2013 yılında Türkiye'de ilk kez kurulan bir sistem Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezleri. 15-16 tane ilde başladı ilk önce. Samsun'da judo branşı, okçuluk branşı, tekvando branşıyla başladık. Çoğu yatılı judoda devam ediyor. Judonun yatılı ağırlıklı olarak devam ettiği Samsun TOHM 2013'ten 2020 arasında judo olarak büyük aşamalar kaydettik. Hem milli takımların buraya verilmesiyle federasyonumuzla yapılan ortak program doğrultusunda Türk judosuna da katkı sağlayarak çeşitli zamanlarda Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası, EYOF, Avrupa Gençlik Oyunları gibi büyük faaliyetlerde sporcularımız madalyalara ulaştılar. Altın, gümüş, bronz madalyalar aldılar. Takım halinde Avrupa şampiyonu oldular. Yani bu sistem zaten Avrupa'da 50 yıl önce kurulmuştu çoğu ülkede. Biz yeni başladık ama bu kısa zamanda da iyi başarılara imza attık bu süreçte. Bu sene maalesef tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bütün kurumlar ve birimlerin etkilendiği pandemi döneminden maalesef biz de etkilendik. 4 aydır TOHM yatılı bölümü kapalı. Antrenman yapamıyoruz. Her ne kadar uzaktan kumandayla antrenman yaptırmaya çalışsak da olimpiyat merkezi gibi bir birimde, kurumda sporcuların performansına çok etki edecek bir sistem değil uzaktan kumanda. Temennimiz en kısa zamanda bu süreci sona erip sporcularımızla tekrar buluşup yatılı olan sporcularımızın dönüş yapmasını dört gözle bekliyoruz ve çalışmalarımızı en kısa sürede başlatmayı düşünüyoruz bize kalsa ama tabii ki ülkemizde bir bilim kurulu var. Bütün kararlar onun talimatıyla uygulamaya geçiyor. Biz de bu süreci bekliyoruz. Pandemi sonrası tesislerimizde start verdiğimizde ilk hedefimiz mutlaka bir performans olarak bir şeyler kaybettik. Bunları hızla yerine koymaya çalışacağız. Ancak bir nokta var ki o da şu, geçirdiğimiz bu sene, bu süreci bir sonraki sezona hazırlık amaçlı kullanıp birazını da fırsata çevirmeyi hesaplıyoruz. Yani biz bu sene artık müsabakalardan bu süreçten sonra çok büyük şeyler beklemiyoruz. Zaten beklersek bilime aykırı bir durum olur. Onun için büyük ağırlığımızı 2021'in faaliyetlerine hazırlık olarak devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar da çocukların da gayretleriyle eksikleri tamamlayıp bu sene önümüzde çıkacak maçlarımızı da yapmaya çalışacağız.